Arkadaşlar bu hani şey vardı ya, bir tane köpek vardı. Chihuahua. Heh. O bir tane adam var hani ısırıyor. Hem de çok. Aa, bizimkisi de öyle. Ha, nasıl mı? <laughs> Isırmadı. Isırıyordun lan sen. Nasıl ısırmıyor? Bunu ısırması lazım. Bana bak. Bana bak.
Biz annemle burada müştemilatta kalıyoruz.
Evet baba, evlerinden çıkmak zorunda kaldılar.
Bu da ben.
Benim o dönem
Bak böyle görünebiliyor.
Gizem gibi şey var. İyi oldu.
Bu nasıl bir yatış ya? Bu ne şey mi? Aa bak ısırıyor. Aa. <laughs> Isırıyor. Bak ısırıyor. Ağzını.
Burada erkekleri kalıyorsun. Tamam mı? Biz üçümüz geliyoruz. Ben abi beni eve gidiyorum.
Isırıyor.
Nasıl bir şey ya?
Böyle yapıyor mu? Isırıyor. Ha ama mesela ben bu mesela hep kuyruğuyla oynuyor. <coughs> Böyle yapıyorum, hafif bir ısırık yapıyor böyle. Hep kuyruğu oynamaları için mi öğretti Allah? Ne bileyim, öyle ne mi öğretti? Anam şu yatışa bak ya. Anam şu yatışa bak. Adam yatış sanki. E tabi bazı köpekler de öyle yatabilir. Kediler de. Kuşlar. Hadi bunu ben yatağa götüreyim.